İlk emojim para olur. Sonrasında bir gülen yüz koyarım. Çünkü kısa vadede para basılması faizleri düşürür. İnsanlar çok rahat borç alabilirler, çok rahat harcama yaparlar. Bu yani o para basmanın kısa vadedeki olumlu etkisi. Ama uzun vadede ne olur? Eğer siz üretiminizin üstünde bir para basarsanız enflasyon gelir. Enflasyon gelince ne olur? Alım gücümüz düşmeye başlar. Ona da bir üzgün yüz koyardım. Yani ilk başta bir para emojisi, kısa vadede iyi, gülen yüz, herkes mutlu. Uzun vadede ise herkesi üzen, enflasyonun aslında ısırmaya başladığı, alım gücümüzü düşürdüğü bir safhaya geçiyoruz. Uçak seyahatlerinde yanınızda oturan kişiyle bir kısa konuşma yaptığınız zaman işte ne yapıyorsun? Ben iktisat öğrencisiyim, doktora yapıyorum dendiğinde ilk size sordukları kura ne olur, faizlere ne olur tipinde sorular. Evet, gerçi ben sonradan uzmanlık alanım da makroekonomi ve para politikası olduğu için biraz bu sorulara cevap verebilecek duruma gelsem de tipik bir iktisatçının kura ne olur sorusuna cevap vermesini beklememek lazım. İktisat sınırlı kaynakların en etkin bir şekilde kullanımını sağlamayı amaçlayan bir disiplin. Mesela insanın zamanı kısıtlıdır. O zamanın en etkin bir şekilde kullanımı iktisatın alanına girer. Ya da bütçemiz kısıtlıdır. O bütçenin en etkin bir şekilde kullanımı yine iktisatın alanına girer.